Hadi kapakları açın. Çikolatalı şekerlemeler. Küçücükler. Orada beş şeker var en iyi ihtimalle. Zavallı Val. Bunlar onun favorisiydi. Wow! Sadece bir şeker mi? Bu bir şaka mı? Yani parayla yaklaşık dört şeker daha alabilirim. Afiyet olsun. Beş yıldızlı bir restoranda olmak böyle mi? Çok iyi. Elinde varken tadını çıkar. Hmm, son parça. Onu yiyecek misin? Çok komiksin Ames. Hadi kızım. Sanırım Val'ınki daha iyi bir seçenekti. Bu pek bir şey ifade etmiyor. <gasps> Şok. Amy, arkanda. Ne? Aman tanrım. Tamam, bu harika. Yani on saniye beklemeye değer. Amy, açmalısın. Bekle, ne görüyorsun? Amy, bekle. Bensiz olmaz. Val, git ve kurtar. Geliyorum. Aman tanrım. Buraya bakın. Tamamen pastadan yapılmış. Ne galibiyet ama. Aa, işte buradasın. Üzgünüm Amy. Ah, kim bulduysa onundur. Ya da onun gibi bir şey. Pekala, kaçmalıyım. Valerie'nin bir devasa gökkuşağı mısır gevreği ve Nutella'sı var. Amy çok şanslı değil. Amy bir kase alır ve içini Nutella ile doldurur. Evet evet. Hepsini dök. Sıradaki ne? Mısır gevreği. Gökkuşağı gevrekleri kaseyi doldurur. Bu tam bir şeker cümbüşü. Ve Amy tadına bakar. Ah kızım. Kesinlikle mükemmel. Ne düşünüyorsun Val? Eğlenceye katılmak ister misin? Kesinlikle. Wow! O şey çok büyük. Val onu Nutella'ya daldırır. Pekala mısır gevrekli çikolatalı güzellikler. Hayır. <gasps> Aa! Şekerlemeler elbette. Bu çok lezzetli. Ve diğer renk pembe. Hmm, harikasın. Bu harika olacak. Hmm, Val cennette. İnanılmaz. Amy gördü ve ağzı açık kaldı. Val bir marshmallow çıkarıyor. Kocaman bir şey bu. Çikolatanın içine daldırıyor. Yemenin tadını çıkar. Hmm. Daldıracak mısın? Evet. Bazı çikolatalı vanilyalı kurabiyeler. Aman tanrım. Val, ben seni çok kıskanıyorum. Görünüşe göre Amy de öyle. Hey, diyor Amy. Bu sosu denemelisin. Kesinlikle baharatlı değil. Aa, Val gerçekten başın dertte. Birisi yangın söndürücüyü getirsin. Çünkü ağzı yanmak üzere. Sıcak, sıcak, sıcak. <laughs> Elinizdekiler de ne? Ballı bir kurabiye mi? <laughs> Çok havalı. Bu şekiller de ne? Bir oyun gibi. Sadece bir iğne ile şekilleri kesmeye çalışın. Mina hemen yapmaya başladı. Gerçekten harika. Mükemmel. Ah, kırıldı. Bam! Ah, olamaz. Görünüşe göre yüzünüze pasta yemek istemiyorsanız kazanmak zorundasınız. Lol kurabiyesini yumuşatıyor. Tamam tamam. Ah, olamaz. Çift pasta. Muhaha. Ah Ryan, ciddi olamazsın. Testere mi? Bir daire için mi? Ah. İmkanı yok. Vay, yaptı. Gerçekten yaptı. Ama aç olan Elsa her şeyi mahvetti. Ah hayır. Pasta zamanı. <laughs> Ah, tekrar ve tekrar. Bu çok kabaca. Üç hamburger. Üzgünüm Julie. O şey çok küçücük. Şanslı Loli büyük bir hamburger alıyor ve Amina orta. Her neyse, fena değil. Hmm. Julie, bir fikrin mi var? Burgerini ayırmaya başladı. Bu kız ne yapıyor? Merak ediyorum. Hmm. Ha? Bu garip montaj da neyin nesi? Oo, sanırım bunun nasıl olacağını göreceğiz. Yok artık. Bu muhteşem. on iki katlı süper sandviç. Gerçek olamayacak kadar iyi. Afiyet olsun Julie. Amina da istiyor. Bir fikrin mi var? Hamburgerini restoran çantasına koyuyor. Şimdi salla salla salla. Ha? O ne yapıyor öyle? Bir burger. İki burger. Ve bunun geldiği yerde daha fazlası var. Vay! Bu harika. Az önce yemeğini üç katına mı çıkardın? Aa. Hmm. Uuu, afiyet olsun. Nom. Loli'nin bir fikri var. O da mega çanta çıkarıyor. Ah evet, işte şimdi başlıyoruz. Daha hiçbir şey görmediniz diyor. Burgeri içine koyalım ve salla. Vay canına, bunu görmek için sabırsızlanıyorum. Dök bakalım. Bir saniye bekle. Kesinlikle beklendiği gibi olmadı. Vay canına be. Üzgünüm Loli. Bir dahaki sefere iyi şanslar. Hay aksi. Bu ne dağınıklık. Burger eşittir ekmek kırıntılarına dönüştü.
Bakalım burada nelerimiz varmış. Çikolatalı sakızlar. Loli'nin dev bir rulosu var. Bu hiç adil değil. <laughs> Ezikler. Görünüşe göre Ryan ve Amina birlikte hareket edecekler. Ah evet, işte başlıyoruz. Yapışkan sakızlarını çıkardılar. Hmm. Mükemmel. Ryan, sıra sende. Bu güzellikleri hemen aç. Nom nom. Balon yapma zamanı mı? Ah evet, kocaman. Harika. Ryan, sıra sende. Çok havalı. Şimdi ne var? Bir sonraki adım daha fazla balon. Hey, aslında kötü bir fikir değil. Nom nom nom. Vay be. Ve şimdi bu planı uygulamaya koyma sırası. Lola, yeni bir model yapıyoruz. Hem de ücretsiz. Çok hoş oldu gerçekten. <laughs> Wink wink. <laughs> Ücretsiz bir yolculuğa ne dersin Loli? Yalnız uçan kuşlara dikkat etsen iyi olur. Görüşürüz. Siz ikiniz gerçekten bir takım oldunuz. Her şey sakız için. Başardık. Evet evet. Pizza partisi. Hadi sıcak sıcak yiyelim. Üzgünüm Mina, sana dev pizza yok. Ha, en sevdiği kanalını sucuklardan heceledi. Ve Julie'nin de bir fikri var. Bu harika.
Hı.
Vay, bu ne? Pizza şapka. İnsanoğlunun bildiği en çılgın aksesuar. Çok tatlı. Ama pizzamı karnımda tercih ederim. Şanslı düğme mi?
Hmm.
Sucuk zamanı. Düğmeye bas. Vay canına, sucuk yağıyor. <gasps> Harika değil mi? Sonraki peynir. Bas. İşte burada. Muhteşem. Amina ve Jules'un aklı karıştı. Sonraki sos. Sos. Sosum nerede?
Hı.
Ah, olamaz. Loli, merak etme. Amina burada sana yardım edecek. <laughs> Pekala, ver bakalım şunu bana. Çekiç zamanı. Bam! Aa, olamaz. Dikkat edin. Hey, iyi ki de Julie'de o şapka var. Herkes güzel, hoş bir sıcak sos banyosu alıyor. Ah, eh, hayır. İşte ben buna siper almak derim.
Loli'ye bir damla bile gelmedi mi? Gıcır gıcır duruyor. Pizzanın tadını çıkar. <laughs> Üzgünüm kızlar. Açın bakalım. Evet, üç tane gökkuşağı renkli jelibon ama Bee'ninki küçük. Mel'in ise büyük. Harika. Ve Den'inki? Ha. Aa, orta. Mükemmel. Başlayalım mı? Evet, olabildiğince hızlı. Fakat sadece yeşil ışık yandığında hareket edebilirsiniz. Mel için yeşil. Hadi hadi devam devam. Sıra sende Deni. Görünüşe göre bir yarışmanın dışına bırakıyoruz. Hadi arkadaşlar. Bir fikrim var. Betty hareketsiz otururken Mel kendi şekerini onunkine bağlıyor. Pekala Betty, hadi. Şekerinin büyüdüğünü fark etti. Ah, harika. Nam nam nam. <laughs> Ama her iki kız da kırmızıya dönüyor. Şimdi kesiyoruz. Deni! Ve artık kızlar hareket edebiliyor. Atıldın. Renklendiniz. <laughs> Sen de öyle Mel. Ve tabii ki Dan de. Elimizde bir sürü boya var. Sakın endişelenme Deni. <laughs> Ortalık battı. Oh! Ah, merhaba millet. Hazır mısınız? Pasta zamanı. Melanie, bu kadar küçük bir pasta için neden bu kadar büyük bir kaşığın var? Deni'nin ise orta boy pastası için orta boy kaşığı var. Harika. Ve Betty, böylesine kat kat lezzetli yemeği küçük bir kaşıkla yemek kesinlikle biraz zaman alacak. Hmm. Ah, çok lezzetli. Mm, nom, nom. Mükemmel bir gün. Bu da ne? Eğlence zamanı. Herkes geri çekilsin. Ve arkadaşlar bunu sakın evde denemeyin. Brrr. Vay vay vay! Neler oluyor? Mel, baksana. Ah, oldukça meşgul olduğunu görüyorum. Aa, pastası mahvoldu. Bu arada ortada büyük bir kaos var. Betty! Ah, kesinlikle şu anda Deni'yi kıskanmıyorum. Anlaştık. Bu bir pasta kavgası mı? Lütfen bana bunun bir pasta savaşı olduğunu söylemeyin. Galiba gerçek oldu. Deni'nin mega kaşığı gerçekten uçuyor. Melse onlara patronun kim olduğunu göstermek üzere. O ikisi kavga ederken pastalarını kaptırdılar. Harika! <laughs> Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Sürekli yeni videolar geliyor. Bu yüzden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri almak için zile basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.